Yiyin. Afiyet olsun. Bravo kediler, yiyin. Kuru maması da yenilendi. Bu yavru kedi protesto etmeyi de bırak. Bravo bak. Oradaki kapıyı da kapadık önceden. Şimdi pencereyi de kapadık. Artık kedi evine yeni girişler sonsuza kadar kapandı demiş. Bunların kırılması lazım. Bir de benden habersiz birinin açması lazım. He, olay bu. Bravo kedi. Afiyet bal şeker olsun. He, tamam. Öbür gelen kedi de yüzde doksan dişi. He, o kadar şanslı değiliz yani. Bravo kedi. Olay bu. Do- dosyaları da hafıza kartına taşıyoruz. He, olay bu. Suyunu da iç. Bravo. Evin dışında kalan kediler dışında kalmıştır. Bravo. Olay bu. Hele erkek kedi hiç sokmayız burada bile bile. Yüzde yüz erkek olduğu belli. Oldu mu kedi? Olay bu. Afiyet bal şeker olsun. Aferin pis pis. Oh. Oh en akıllısı oh. Aferin pis pis. Oh. Şu güzel görüntülere bak. Oh bravo.